Hospital dolu.
Harbi mi düğün?
Buradan tık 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 sıkıyor.
Ciddi mi diyorsun?
Neyine sıkıyor? Hadi bir daha sık.
Ayakkabılar nasıl? Çok mu faça?
üç yedi de.
Aça.
Dua et beş elli altı yok. Dua et. Seni ben nasıl U M P ile vuruyorum izle. Ananı! Köy var, köy köy.
Kanka ben sol kaya geçiyorum.
Nefesim tıkandı lan.
Bende değil, köyde kanka çocuk.
Hospital var mı?
Hospital'da var. Köyde var.
Gördüm ki kanka.
Köydeki tam nerede görmedim ama.
Gördüm bunda bunda mavide.
Benim ekran parlaklığı ne oldu oğlum birdenbire ya?
Headshot body yedi lan çocuk.
Aa nakladım.
Helal. Araba var mı yakınınızda?
Arkadaşlar az önceki lobiyle alakalı e, bir şey değil.
O ne lan, size mi atıyor hospital o kadar?
Skobunuz var mı kanka?
Evet evet bana atıyor.
beş elli altınız, skobunuz.
Farklı şeyler yani, boş ver.
Şurada altı x vardı.
Galiba.
Ben hospital'a geldim.
Az önce oyunda olan da insanlarla falan alakası yok.
Hospital'a mı geldin?
Canaz Hospital'ın. Ben ne
Anam anam anam.
Tamam aldım Taha'yı ben.
Canım yoktu ya, can basmadan pikledim. Benim ekran parlaklığı birdenbire bak ilk başta düştü. Çok tilt oldum kanka şu an.
Nerede kanka ekran parlaklığı?
Nerede mi?
Hı hı.
Yakın araba geliyor lan buraya.
Yok. Gitti.
H S vurdum kanka ona.
Kanka Mali'yi.
Lutz'u göremiyorum ki bak.
Amına koyayım.
Bakacağım da.
Ne oldu kanka ya Mali? Solkay son demeklerim var, alsana onu.
Hmm, alacağım azdan.
Al al kanka. Sen,
Hospital mı nakladın Lutz?
Hı hı.
Evet evet.
sen nesin be?
Direkt nakladığın yeri markla. Direkt kafayı çakıyorum.
Beni de al, beni de al. Lan hangar var.
Dönsen hangara direkt. Solkay.
Bir canım var benim.
Sağını sağ Lutz'un canı yok, direkt basıyorum oraya ben.
Canaz hangar. Canaz kanka. Gidin direkt vurun, direkt vurun.
Okey. Neydi vardı kanka en son? Helal.
Oğlum bu tek miydi? Ben sanki farklı gördüm burada. Oğlum bizim İrfan mı lan bu?
Buradaki tek.
Dur, adam atladı bana.
Kanka gel gel git.
Yiğit, bizimkiler hospital içinde lan.
Başlıyoruz kanka. <laughs> Bizimkiler hospital'da diyor. <laughs>
<laughs>
Çocuk diğeri burada da.
Kanka ben finish atmadım ama niye böyle bir şey yaptın ki? Kanka ben finish atmadım. Niye finish dedin senyor?
Vallahi kafayı yedirtecek bana. Yaptıracak illa bana.
Allah kanka ne güzel işte de direkt wipe oynadık. Allah yani ne yapacaksın? Finish niye atıyorsun?
Bus var mı kanka üstünüzde?
Var bende on tane mavi var. Al attım sana kanka bu. Mu daha sekiz tane daha var.
Ne koydum? sekiz tane varsa niye bir tane attık?
<laughs> Gel üç tane daha attım.
Aldım buradan aldım. Arkadaşım mıydı bunlar?
Aha dedi ya bana kanka bizimkiler hospital.
Yok, finishleyen arkadaşım mıydı?
E benim mi? Yo değildi. Tanımıyorum yani, tanışmıyorum.
Arabaya biri mi atıyor, yumruk mu atıyorsunuz?
Hmm.
Kanka arkaya koştu lan. Var ya bu Skaral Allah'ım.
Alsana beni direkt gidelim Yiğit. Benzin var, basacağım benzin. Alsana kanka, Taha vurdu ilk.
İki tane yedi. Ha, sağa doğru gitti. Sağa doğru gitti.
Nak bu. Ona da sürsene, ona da sürsene. Gel gel.
O da yedi. O da yedi iki tane.
Kanka cam basacağım.
Okey, bas bekle. Taha marklasana tam gördüğün yeri.
Watch out!
Söyle bir de.
Şurada eğimde. Markladım.
Okey.
Haritadan markadan markladım.
Tamam. Kanka direkt solda eğim var, eğim var ya orada.
Sarının eğiminde.
Sola doğru koşuyor galiba, yanlış görmediysem. Yere yatmış olabilir.
Aa evi arkası, mavinin arkasında. Burada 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 iki, yanımızda.
Okey. Tamam okey. Oldu.
yirmi dört var mı kanka orada?
Kız mıydı oğlum bunların hepsi?
Vardı galiba. Ha.
Bilmem.
Bir gün babamı sokacağım ya sikrim'e arkadaşlarıyla. <laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Ya, yaşa, yaşama süresi vermiyorum kanka.
<laughs>
<laughs>
Rakiplere ama değil mi? Onu söyle de şimdi sen e, senin de şimdi Sakarya'ya döndüğünde yaşama çok süren olmaz ya kanka.
He, hem rakiplere hem babam aynen.
Onun için söylüyorum.
<laughs> Yok agresif oynuyor ya kanka babam, o yüzden.
Ha, onları falan detaylı belirt kanka.
Aa, aa, aa. Aa, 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 aa. Öyle vurma ne olursun.
Kanka kaç kitiniz var?
beş.
Atsana iki tane.
Ben var şu.
Ananı s**eyim.
Kaç var sende şu an?
Bir.
Ah.
Alive.
Öyle vurma ne olursun.
Very good, very good.
Güzel güzel oldu.
Yeter, yeter.
Oo, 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 oo.
Aa, aa, aa. Bugün Serdar'ın ölüm yıl dönümünü kutluyoruz.
<laughs> Hatırlıyor musun muhabbet daha?
<laughs> Şey değil mi? Bir tane babanın ağıtı falan diye paylaşmışsın. <laughs>
Çocuğunu kaybedince neydi? Serdar'ın
Çocuğunu kaybeden babanın Ferhat'ı.
feryadı.
Yok. Ne Ferhat ama?
Feryadı.
<laughs> Ferhat sesi.
Aynen kanka Ferhat'ı.
Ferhat'ı kanka.
Ananı bu samanı buraya koyan mimarın.
Nereye çarptın lan?
Solki ben gidiyorum da nereye gittim belli değil ha.
Kanka git ya, ne olacak? Olay güzel ama ha. Ev dolu, ev dolu dolu dolu
Aa çatı dolu çatı.
Enemies ahead!
dolu.
Kanka ölürsem sizden bilirim bak.
Buraya da dikkat et. Kanka ölme. Toros geçiyor. Ben sıfır A D S'le mi sıktım? Niye A D S atamadım onlara? Kanka kafaya gitti dümdüz. Dur o kili. Aa! Tamam çaldım.
Aldın mı?
Aa, çaldım çaldım. Da daha var orada. A D S'siz sıktım.
Mark.
Kanka şurada
Mark.
Enemies ahead!
fight diyorlar da.
Tamam.
Dikkat et.
O nak var da orada gördüm.
Şurada dışarıda nak var.
Enemies ahead!
Tutuyor onu, içeri süründü bir tanesi.
Bitirdi şurada.
Enemies ahead!
Dur içeri geçerse deneyeceğim.
Bu arada farklılar. Kanka Yiğit birlikte Taha'yla vursanıza.
Bir dakika.
Lan Tombik. Şurada çocuk şu an.
Enemies ahead!
Oğlum benim yanımdaki evde var.
Evet evet orada da var.
Lan hangar da var, hangar da var. Okul da var
Farklı takımlar
Tam
lan.
zaten ya.
bil, kanka birlikte
<laughs> Bu nasıl bir info?
<laughs>
Kanka birlikte şuraya gitsenize.
Gel sağ abi.
Oraya mı Burak?
Abi vuruyorum seni bekliyorum.
Evet evet birlikte gidin oraya.
Hangar bana bomba atıyor.
Ya delisin.
Geliyorum Yiğit.
Bana göstermeden sıkacak sana. Yedi benden üç tane.
Ne çekti ta?
Dışarı geldi.
Nakladım birini.
Ya pislik.
Daha bomba var.
Şurası var kanka, dikkat edin.
Buradaki nerede Yiğit?
Kanka dışarıda şu an size sıkıyor.
Çatıdan akladım ben bunu ta.
Çatıya çıkamayız, arkadaşı bakıyor da. Şişko'yu almak lazım.
Sen
Kanka bana şu an zor gelirsiniz. İki kişi var orada.
Peki safe misin sen?
Yok yani.
tam mark atabiliyor musun yerini bana onun?
Sürüneceğim bir dakika.
Aa fight diyor lan deli.
Kanka arabayı direkt dibim arabayı direkt dibime bırakırsan cover'ım Taha. Sonrasında sis atman lazım ama direkt meklerini buraya çekip sis atman lazım.
Abi bir şey söyleyebilir miyim sana?
Efendim.
Buggy ile geleceğim.
Nasılsın, iyi misin öncelikle?
Ha, o da olur.
İyiyim,
Sis atacaksın her türlü.
Çatıdaki Yiğit çatıya bakman lazım.
teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Yiğit adamla konuşmayı bırak, çatıya bak, karşı
Allah iyiliğini versin abim benim. Buyur.
Bir dakika.
çatıya.
Kanka hızlı gelmen lazım Taha.
Bak bunu al ve vur.
Hangi çatı? Hangi çatı bakıyorum.
Adama.
Karşı, karşı evin çatısı bak, sıkar.
Abi bak önde kırmızı çatıda. G G Dopa yedi. yetmiş iki metre tam. Vur abi. Dopa pikle lan adamı seni vursun.
O tutuşu yaptın mı lan?
Abi al bununla vur. Tek atarsın.
Bak sis at önce. Önce sis, önce sis, önce sis. Eve açık olabilirsin.
Aa yukarıdan yiyor.
Yukarıdan yiyor musunuz?
Şu an çok yok, helalsin lan.
Evet bakıyordu şişko.
Ananı. Yanlışlıkla vurdu. Akudumun akını ya.
Bu çocuğu akın sıkma ananı sikerim bak ha.
Ufukcuğum ananı sikerim seni.
<laughs>
<laughs>
Bu arada arkadaşlar bizim
Daha gel çıkalım buradan.
Hangi random ya bir de finish yedi orada.
Akın'la muhabbetimiz öyle. Yanlış anlamayın.
Amına kodumun akını bir de finish yedi orada ya.
Aptal Piçtir piç. Üç parmak köpek ısırmış ya. Amına soktum, kapıya kıstırdı elini. Köpek ısırdı diye bahane uyduruyor. Amına koyduğumun Akın'ı.
<laughs>
Ya amına kodumun akını. Çok güzel kilim vardı ya.
Daha.
Yiğit.
Efendim.
He. Şunu bırak ya.
Ne yapıyorsun? Kanka beni çıkartmıyorlar buradan.
Ben geliyorum, bekle sana.
Ya kanka vursanız şunlara. Cross koyun kafam sikeyim.
Ananı s**eyim.
Ananı. Çatı çatı ikisi.
İkisi de mi çatı? Bir sağ bir soldan mı var?
İki çatı var. Sağda iki tane var. Ananı.
Ananı.
Sen içeri gir kanka, o ne diyeme.
İnşallah kanka nasipse gireceğim. Bakın ya açıklama yapıyor. Finish oynamadım diye.
Kim lan? Finish oynamadı zaten.
Orospu çocuğu Akın. Yalan söyle ana gel bakın bak.
Finish'i oynamadı lan. Orada random.
Biliyorum biliyorum.
<laughs>
<laughs> Allah'ım.
Ta arkada buggy varsa çıkalım direkt gel.
Var bak gibi.
Gel gel buradan kaçalım. Ayranımız dökülecek yoksa burada.
Ananı s**eyim, loot'a bak, en sevdiğim.
Çok iyi vallahi lütfen. O siktir.
Onu kim attı oğlum bunu? Kanka karşı çatıdaki atamaz, yakın başka biri var.
Oha oğlum. Attıysa helal olsun bu arada.
Atamaz kanka o. Hayır mesafe yetişmiyor oğlum, imkansız ama. Bomba bomba yetişmiyor oğlum, molotof nasıl yetişecek?
Oy <laughs> kim attı, kim attı oğlum onu gel.
Yakında yakında biri var kanka.
Ne oldu lan?
Oğlum molotof geldi tam buraya.
Ahınla chatleşiyordum ama. Ha, arabanız var mı?
Kanka hadi hadi hadi. Var var.
Tamam. Bekle dur şimdi çıkma hemen ama. Bacını.
Ta gel hemen gel ta gel hemen.
Kanka gelemem, canım yok ama. Nereye gel?
Can yok, dur dur.
Tamam kanka pardon. Smoke açtım, sürdüğün anda arkandayım.
Daha o Tokyo'ya kadar yolum var ama. O tek bir şey var ya.
Ta sağıma kır.
Yiğit nak.
Hangi tekli şey?
Ha, solumuzdakine basalım da.
Ananın ananı sikeyim. Oha.
<laughs> Ayşe'nin arasından nak etti. <laughs> Çocuk gördü adam vuramadı, göremediğini vurdu ama.
Oğlum helal olsun çocuğa var ya.
<laughs> Ananı avradını.
Daha çaktırma gördün mü?
Gördüm kanka.
Oy. Ne güzel vurdu ama ha. Aha.
Ay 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 ay.
Daha yine önümüzdekine girelim aynen.
Önümüzdeki tekliye geçin kanka. Kulübeler var ya tekli.
Dur geliyorum. Bu tekliye mi girelim büyüğüne mi?
Oğlum hangisi lan?
Tekli önümüzdeki yakına
Hangisi lan?
Oğlum Toki'deki Toki'nin hemen üstünde önüm var ya işte onu diyorum.
küçüğüne. Buna girek. Kanka buna girdik bu.
Ama şişkosu burası ne ya?
Sıkıntı burası. Burası sıkıntı babacım.
Ananı sikeyim, parlaklığım niye düştü benim amına koyayım? Lan çalışıyor ya.
Ya şu arkadakileri vursaydık mı? Çok moralim bozuldu ya.
Yok kanka onlar oraya bildiğin cephe yapmış. McLaren geldi bıraktım az önce.
McLaren geldi arkaya.
Oturtturdun mu lan Tombik? Onlar onlar. Ev onlar. Üç kişiler. Maksimum.
Kanka otur. İki oturdu.
Helal.
iki oturdu ta.
iki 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 iki.
Nerede?
Diğerini bilmiyorum nerede.
Dur. O yolda koşuyordur ha bu arada.
Ödeştik kanka ödeştik.
Alo.
Ödeştik.
Abi eline sağlık.
Eyvallah senin de. Oğlum nereden vurdun beni amına?
Ne bileyim abi.
Hadi görüşürüz kendine iyi bak.
Nate geldi.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Nate attı Yiğit.
Okay.
Kanka o ileride üstteki ağaçta olabilir ta. McLaren'a McLaren'a binin amına koyayım, birlikte gidin.
Bekle dur.
Vurursunuz zaten.
Ben deli hareketleri yapıyorum kanka. Deli deli takılıyorum şimdi.
Mac, onu orada bırakma.
Beni...
McLaren'a bin direkt. Aha sattı zaten ağaca. Ta ortadaki ağaç.
O fake sister.
Tam bir, birlikte geçin kanka.
Gelsene Yiğit.
Burada ya sağda yatıyordur.
Yaylan güzelim yaylan. Kanka bu arada solunuzda oynarsınız. Eee. Tombik.
Ha beni bıraktın o aza. Beni bıraktın o aza. Yalandan. Yalandan dön beni bıraktın git.
Ne oğlum? O tekliğe girersiniz direkt.
Oğlum boş lan orası değil mi? Oğlum bura güzel lan amına koyayım.
Bu güzel lan amına koyayım.
Vallahi boş. Daha Toki tepesi var. Aşağı su Rozhok.
Kanka adam koşuyor şeyden. Rozhok tepeden adam koşuyor.
Ulan neydi? Bak Blackjack neydi lan, ismini unuttum. Aa smoke attılar.
Ne? Oğlum var ya Toki'de o işler karışmış.
Ha araba falan gelirse söyle bana direkt. Hala hola aynen hala.
Nereden sıkıyor lan?
Bizim kubilerin kankileri bunlar.
Abu.
Oğlum bu sistem nasıl vuruyor kanka?
Havuç yiyor işte oğlum, görüyorlar öyle o sayede.
Ya bu yerin de anasını götünü sikeyim ya.
Ha ben aşağı atlayayım.
Kanka yok ben gidiyorum abi.
Lan onlar alanda değil, alanda değil. Bak ona.
Biliyorum bu taraftan bakacağım. Toros geldi kanka, McLaren geldi.
Zombi var ya burada bir yatan biri bir vuracak. Marklasana Yiğit o ağacı. Yiğit o ağacı marklasana Taha'ya.
Daha şu.
Burada var kanka.
Taha markladığı ağaca baksana be.
Oraya bakamıyorum.
Yiğit alan dışında yukarıda sisli adamlar var kanka. Random tarasanıza birlikte. Tarayın orayı.
Yok kimse lan.
Yeni tazeledi sizi aynı. Ta o Yiğit'in markladığı ağaca baksana.
Oğlum ne oluyor arkada?
Kanka arkada ana baba günü arkası. Ha, sık oraya random Taha.
Yatıyor burada kanka çocuk. Tepenak.
Okey.
Ha ben seni saldım o şu an. Ortalık elli altı lan.
Adam burada burada.
Sana bakmama gerek var mı şu an?
İ- iki kişiler kanka, bakabilirsin.
Arkası da alan dışı, orada koşuyor.
Kanka bu arada var ya Toki'den bir kill çekersiniz. Toki şu an tekte bir oynayacak.
Ana.
Yiğit koşacak. Altta koşuyor Yiğit.
Şun, şunun canı bir kanka bak, şunun altında koşuyor.
Altta koşuyor bak. Helal.
Tamam onu baydıysan altta gel bana alsana. Beni al direkt. Bu camdan girer alırsın.
Ananı s**eyim, çıkış nerede? Atlayayım mı buradan?
Atla atla, bu camdan girer alırsın.
Atla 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 atla.
Ben de alan dışıyım, ananı sikeyim. Biz de alan dışıyız.
Koşacağım, sen girersin.
Şuraya gideceğiz kanka.
<laughs> Daha.
McLaren geldi amına.
Koş koş da.
Ya amına baktınız.
Ananı
Yiğit sen de öldün.
La tut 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 çek yapamıyor musun?
s**eyim, öldüm.
Yok sen de.
Aynen kanka, yapıyorum tutacak.
Yiğit öldü. <laughs>
Gel yapayım tutacak daha.
Tamam ben senin niye öldüğünü çok iyi biliyorum kardeşim.
Niye öldüm kanka?
<laughs> Boşver kanka bu amına kodum Yiğit'i. <laughs> İçer, içeride küçücük odada on tane cam aradı.
Ne?
Kanka evet bir fark ettim, çok geç geldi zaten.
<laughs> Çıkamadım oğlum oradan. Burası ne oldu? Bir fırtına öncesi bir sessizlik var burada ama.
Ananı avradını. Seni yakacak şimdi. <laughs> Ne çekti ha? Ne yapıyor lan o?
Gelecek içeri.
Ne çekti bir daha? Kanka alanda değilsin, hızlı geliyor ha. Şakası olmaz, onu onu vur.
Aa.
Zaten dön, götün dönüp kaçıyor. <laughs> Koşacak onlar da. Kim var mı?
Ya vuramadım kanka. Aa neye öldü? Ondan vurdular.
Sağa vurdu.
Böyle ölmemeliydim ya. Böyle ölmemeliydim.